Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Burada bizim 3 bardak sütümüz var. Bunu ılıtacağız. İçine de 1 kaşık tereyağını koyacağız. Daha sonra 2 kaşık mahlebimiz var. 1 kaşık tuzumuz var. 1 su bardağı yağımız var. 1 çay bardağı şekerimiz var ve 7 bardak unumuz var. Bu unu da eleyerek koyacağız. Esas bu Halep kahkesini yaparkenki püf noktaları. Şu anda sütümüzün içerisine bir kaşık tereyağımızı at. Halep kahkesinin daha yumuşak olmasını sağlayacak. Kıvamın daha yoğun bir şekilde tadı hissettirecek bize. Çünkü tereyağı zaten kendi adı üstünde mükemmel bir tadı lezzeti vardır. Sütümüz ılıdı ve tereyağımız gördüğünüz gibi eridi. Şu anda ben kuş parmakla deney yapmak istiyorum. Evet, ılık. Yani parmağımı yakmıyor ama ılık. Şu anda hemen sütümü ilave ediyorum. Ilıdı. Ilıyan sütümü koydum. Daha sonra içerisine bir kaşık mahlebimi koyuyorum.
Çünkü elimize yapışmıyor. Daha hızlı mayalanıyor. Bir paket hemen kabartma tozumuzu da koyduk. Şimdi biraz annem bunu biraz böyle karıştırsın. Arkadaki sesleri duyuyorsunuzdur. Kanuni sesi. Çok güzel geliyor. Bu arada benim elimdeki parmaklarımdaki o rahatsızlık halen devam ediyor. Bir türlü elimiz hipol suyundan, ilaçtan, deterjandan çıkmadığı için hala parmaklarım delik deşik. Annem dedi ben yoğurayım sen yorulma dedi bana, sağ olsun. <laughs> Unu eleyerek koyuyoruz arkadaşlar. Özellikle hamurun daha yumuşak olmasını sağlamak için.
Bu arada çorbam hazır oldu. Mis gibi çorbamın kokuları geliyor. Bu arada Caner ve eşim sabırsızlıkla bu Halep kahkesini bekliyor. Hani daha önce yaptınız diye soracak olursanız daha önce yapmadım. Sevdiğim, değer verdiğim bir ablam var. Özlem ablam sağ olsun. O yapıp göndermişti bana. Beğendim. Tamam yapalım dedim ama benim elimdeki parmaklarım şu anda hamur yoğurmaya müsait olmadığı için kayınvalidem de sağ olsun tamam dedi. Ben yoğururum dedi. Tarif birebir denenmiş bir tarif. Özlem ablamdan tarifi aldım. Dedim ben bunu deneyeyim. Bakalım nasıl olacak. Sizlerle paylaşmak istedim aynı zamanda. Bu arada günleriniz nasıl geçiyor? Ramazan nasıl geçiyor? Sayın izleyicilerim. Biz de çocuklardan mübarek Ramazan elhamdülillah güzel geçiyor. Benimki ikisi de erkek olduğu için tabii evin içerisinde benim validem şey diyor. Hamamın suyu kesildi mi ne oldu diyor. Tabii bizim Türkler uyuduğu zaman söylüyor. Bizimkiler yine böyle bir oraya bir buraya gidince yine diyor hamam kaynamaya başladı diyor.
Yani günün nasıl geçtiğini bilmiyoruz biz Caner'den Kaan'la. Annem de bize katıldı. Annem de aynı şekilde bizden beraber. Günü yoğun güzel geçiyor. Hatta diyor ki kızım ben size geldiğinden beri de çok fazla ibadetlerimi ihmal etmeye başladım diyor. Söylesene anne. İbadetlerimi ihmal ediyorum diyor. Takıldığımdan beri yok çekimdi. Yok onun montajıydı. Paylaşımdı diyor.
Vallahi çalışmaya gitti.
Ay ben bunu sana vereyim de bunun böyle çekmeyeni varmış anne.
Nazarım değdi herhalde. Ha, oğluma dedim ki bana altın diyecektim.
Vuruyorsun hem de şöyle şöyle yapıyorsun. Ay ben bunu sana hediye edeyim canım.
Nazarım değdi herhalde.
Yok yok, nazarın değmez. Şu anda annem bir güzel hamuru güzel bir kıvam haline getirdi ve dedi ki ben burada yoğurmak dedi beni biraz dedi sıktı dedi. Ben bunu tezgahın üzerine atayım şöyle dedi. Döve döve yoğurayım dedi. Şu anda dövüyor. <laughs> Döve döve yoğuruyor. Annem bu arada biz <laughs> simitçi ustası yaptık. Pizzacı yaptık anneme. Maşallah. Hiç hayatında yoğurmadık herhalde hamur yoğuruyor bizde. Öyle mi anne?
Evet. Askerin işi yaramıyor anne. Soğan sarımsak soyduğu kalmış.
Ama
Ben de ona döndüm zaten.
ay anne aşk olsun lütfen ya. Estağfurullah. Ama hakikaten nasıl güzel yoğuruyor. Yani zaten annem olmasaydı dedim artık bu işi Volkan sana geçirecektim de annem var sağ olsun. Annem geri ben hallederim dedi sağ olsun. Ay, hamurun güzelliğine bak ya. Maşallah barikallah subhanallah. Allah maksadıyla, huzurla, mutlulukla, aşkla, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla yiyebilmeyi nasip etsin. Çok hoş oldu ya. Ya hadi döv anne döv. Maşallah maşallah.
Necdet'im gel de gör beni nasıl çalıştırıyorlar. Sen bana kıyar mıydın böyle çalıştırma, yorulma hanım, ben sana hazır alırım derdin. Hemen ne elime alsam. Bak bana kıymıyorlar, beni çalıştırıyorlar.
Oo.
Beni çalıştırıyorlar. Canım sevgili kocacığım, gel de gör. Ne hallere düştüm.
Kayınvalidem suçüstü insan yapıyor. <laughs> Vallahi kendi gönlüyle yoğuruyor. Ben demedim yani, ben <laughs> niyetim Volkan'a yoğurtturmakta ama annem ben yaparım dedi, sen tarif al dedi. Güzel yoğur, yalan yok. Hamur ne kadar güzel oldu ya.
Niyetim sizleri kötülemek değil de her önce eşimin izleri yeri düşüyor ya. Hatırıma geliyor işte yani.
Evet hakikaten babam böyle söylerdi.
Yani onu almadan olmuyor.
Kaç yıl evli kaldınız anne?
Demek ki benim içimde çok iz yapmış, çok izler bırakmış. Fakat farkında değildim bu kadar bıraktığı izlerin.
Anne kaç yıl evli kaldınız?
42 yıl.
42 yıl. Bana diyor ki annem yüzüğünü parmağımdan çıkardım diyor.
42 yıl. 42 yıl. Ha.
Bu korona diyor benim diyor herifimin diyor 42 yıllık diyor. Yüzüğümü parmağımdan çıkarttırdı diyor. Niye dedim? Yapışıyor ya dedi. Ne olur ne olmaz diye dedim.
Mikrop alıyor diye, mikrop alıyor diye.
Evet.
Mikrop almasın diye, evet.
Ama bile yani 42 yıllık yüzüğümü parmağından çıkarttın korona. Sen neymişsin korona diyor annem. Maşallah çok güzel oldu elhamdülillah. Evet gördüğünüz gibi anne şu biraz hamurumuza vur bakalım şöyle sesler gel.
Şu anda bu hamur hazır vaziyette oldu. Elime hiç yapışkanlığa gitmiş oldu. Hamur olmuş vaziyete geldi. Evet.
Şimdi bunu anne mayalayacağız. Anne sen şunun içerisine koy istersen.
Evet. Biraz beklesin, dinlensin.
Hı hı. Tekrardan şekil vereceğiz.
Ondan sonra tekrar şekil vereceğiz.
Ne kadar bekleyecek anne? Yarım saat mi, bir saat mi?
Yarım saat, yarım saat sonra.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Üstüne bir bez kapatalım.
Hı hı. Evet. Şu bez olur anne herhalde. Şöyle bezimizi de kapatalım üzerine. Güzelce.
Tamam.
Tekrardan dönüş yapacağız biz size. Şu anda hamurumuzu mayalamaya gidiyoruz. Evet, şu anda hamurumuz mayalandı. Biz bu mayalanan hamurumuzu gösterelim size şuradan. Anne aç bir.
Gördüğünüz gibi bunu bir güzel böyle sardık biz bunu. Sıcak olsun diye. Tamam anneciğim. Bakın şu anda gördüğünüz gibi maşallah hamurumuz güzel bir şekilde mayalanmış görüyorsunuz. Hatta şuradan bir beze kopardı annem. Nasıl olduğuna bakalım diye. Şunu ben alayım şuradan anne. Şimdi biz bunu tepsimize dizeceğiz. Şekil vermeye başlayacağız. Böyle yan yana koyalım. Ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle.
Öyle mi?
Ceviz büyüklüğünde aldık. Evet. Ha, evet anne öyle. Evet evet. Büyük büyük olsun. Oo. Volkan'cığım buraya da gel. Şu anda gördüğünüz gibi Ramazan köşemdeyim. Sağ ol anne. Bunu şu şekilde bakın. Şöyle ya. Ucundan tutuyorum. Bakın o kadar güzel mayası çok güzel oldu ki. Bakın tutuyorum. Şöyle yapıyorum. Birleştiriyorum. Bu şekilde. Bunu da yan yana koyacağız. Özellikle yan yana koymamızdaki mahiyet birbirine yapışacak ki hani yana doğru yayılmasın, yukarıya doğru kabarsın diye. Şimdi bunu tuttuğumu hemen getiriyorum. Şuraya. Büyük ya da küçük hiç fark etmez. Şurada. Şuraya koyalım ortaya. Burada çayımız da hazır. Şöyle yapayım. Bunları da böyle biz birleştiriyoruz. Sebep? Bunların yan yana olmasındaki en önemli olan şey ver anne. Şöyle yapalım. Bunlar yana doğru yayılıp şişmeyecek. Yukarı doğru kabaracak. Bunları böyle bu şekilde birleştiriyoruz. Pratik. Ben şu iki elimle açıyorum şöyle. Çekiyor musun canım? Bu tarafa doğru gel. Şunu şöyle yaptık. <laughs> Yalnız bu bayağı bir şişko bir hamur olmuş. Şöyle yapalım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi.
Tam eşit beze tutuyor. Şöyle yapıyorum. Bunu da şöyle içe doğru katlıyoruz. B harfi yapıyoruz. Hazır var mı anne beze? Alayım mı? Biraz da şuradan annemden un alayım. Şöyle. Arkadan Kaan'ın güzel seslerini yine duyuyorsunuz. Tamam anneciğim, tamam anneciğim. Şöyle bakın iki ucunu tutuyorum. Şöyle yapıyorum. B harfi yapıp birleştiriyorum. Bunu da şuraya getiriyorum ve bakın hiç aralarını ayrı koymuyorum. Birleştiriyorum. Güzel mayalanmış anne maşallah. Barekallah. Gerçekten çok güzel mayalanmış. Şöyle yapıyorum. Biz yakında annemle pizzacı, simitçi dükkan açacağız galiba. <laughs> Siparişler alınır diyormuşum ben anne. <laughs> Şöyle bu tepsimiz burası hazır. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen açalım. Şöyle birleştiriyoruz. Dakika, şurası biraz çok kalın oldu. Şöyle ayarlayalım. İki ucunu tutuyorum ve şöyle birleştiriyorum. Bunu da yine şöyle bitişik yapıyorum. Bu arada normalde vermiş olduğum ölçüde 7 bardak ama benim kıvamım annemin elini bırakmadı. O yönden bir bardak daha koyduk. Yani 8 bardak un gitti. Kullandığınız unun markasına, kalitesine göre ölçü değişiyor. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyorum ve
Çok büyük olur aslında kapanınca.
evet bitişik olunca bayağı bir şöyle olacak.
Biraz daha küçük yapsan iyi olur.
Bilmiyorum. Hadi biraz anne bundan sonra şu konuda şey yapalım. Yine bölük yapalım. Ondan sonra biraz bezeyi küçült anne. Şöyle. Şöyle biraz yayalım istiyorum. Şöyle. Güzel oldu. Gerçekten maşallah, barekallah, subhanallah. Evet, şu anda bizim bir tepsimiz burada hazır. Şu anda yaptık annemle beraber. Artan bezeleri de annem küçük tepsiye yapacak. Orada. Ben şimdi hemen bunun üzerine süreceğimiz kıvamımı hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi 2 yemek kaşığı sıvı pekmez. Burada yumurtanın sarısını alacağız. Yarım çay bardağı, yani bir çay bardağı kadar da su. Şurada hemen hazırlıyorum. Hemen. Şöyle yapayım. Aldım.
Hemen sırasını koyuyorum gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi yiyebilmeyi nasip et. Hemen alabildiği kadar da suyunu koyacağım göz kararı. Çünkü bizim maşallah bereketli oldu. 1,5 tepsi çıktı. Daha biz şuradaki bezelerimizi daha kalın kullanmasaydık iki tepsi rahat çıkardı değil mi anne?
Evet.
İki tepsi çıkardı. <laughs> Onlar maşallah böyle bayağı büyük oldu. Diğer şöyle 3 koru küçülttük biraz. Şöyle gördüğünüz gibi saygıdeğer izleyicilerim. Bunu biraz karıştırdım. Şu anda hazır. Hemen sürüyorum. Gördüğünüz gibi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Allah'ım nasırıyla Ya Rabbi yiyebilmeyi nasip et. Mutlulukla, huzurla, aşkla, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla. Bu arada ne kadar güzeldi bunlar, böyle ton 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 oldu ya. Caner diyor ki anne diyor ton tonlardan vereceksin bana diyor. <laughs> Tamam oldu, ondan verirsen dedim. Hakikaten hamurumuz çok güzel oldu. Çok şükür bin şükür. Kayınvalidem sağ olsun, ellerine sağlık. Çok güzel yoğurdu hamuru. <laughs> O çocuk kadıncağız yine biz çalıştırdık. Maşallah geldiğinden beri biz de yemek yapımında, pasta yapımında yardım ediyor. Sağ olsun. Tabii ki kameramanımızı da unutmayalım. Saygıdeğer eşim. O da çok güzel bizi zevkle çekiyor. Sabırla. <laughs> Bunlar çok tatlı oldu ya. Şu parmağımı batırmak isterim ama batırmayayım. Çok tatlı duruyor maşallah. Barikallah, subhanallah. Şöyle bol bol sürüyorum üzerine. Şimdi bunu pişirirken bir sır var saygıdeğer izleyicilerim. Size ondan paylaşacağım birazdan. Şöyle biraz daha pekmezle şöyle güzel güzel sürelim. Çok güzel oldu. Şöyle yapalım biraz da. Çok şükür bir şükür. Şimdi burada benim hazırlamış olduğum çörek otundan susamım hazır, böyle karıştırdım. Bunu şöyle bol bir şekilde üzerine serpeleyeceğim.
Şimdi bunu böyle hafif susamlarının yani dökülmesin diye şöyle hafif bastıracağım. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Yani bastırmıyor. Yani mayayı küstürmeden şöyle hafif susamlar yapışsın diye. Bu arada bunu hemen fırınıma koyacağım. Gel. Evet, şu anda fırına doğru sizi alalım. Anneciğim gel.
Kaynana gelin halep kahkesi.
Şimdi öncelikle şu telimi, ben fırın telimi aşağı indirdim. İçerisine yarım kase gördüğünüz gibi su koydum. Bunun sebebi pişerken bizim fırınlarımız yani pastanelerin kullandığı fırınlar gibi olmadığı için daha yumuşak bir şekilde pişsin, kurutmasın diye buraya su koyduk.
Kurutmasın diye, kurutmasın diye, evet.
Buradaki su nem oranını sağlayacak. Anne fırına koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oraya koy anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu ortaya koysak altta şey borcam olur. Şuraya koy anne. Çıkar bir tut. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya ayarla işte anne. Ha, şu araya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, tamam. Tamam. Şimdi bunun şöyle bir özelliği var. Saygıdeğer izleyicilerim. Şu anda suyumu da koydum. Fırınım şu anda 150'de, bakın 150'de çalışıyor. Şurada 150'de çalışıyor. 15 dakika 150 santigrat derecede çalışacak. Daha sonra 15 dakika sonra ben 200 santigrat dereceye alacağım. Şu anda ben saatime bakıyorum. Saatim önünde 15 dakika boyunca bu 150 santigrat derecede ısınacak. Evet, şu anda fırından Halep kahkemiz çıktı. Mükemmel bir koku var burada. Hemen yemek için sabırsızlanıyoruz. Kaan arkadan annem ama babama diyor. Bu arada annemin ellerine sağlık diyorum. Çok güzel oldu. Bugün de güzel geçti günümüz.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Biraz da komşularımıza vermek lazım, tadına baksınlar.
Evet, annem de şimdi komşuya götürecek.
İnşallah, evet, evet.
Bu arada şöyle göstermek istiyorum.
Oğlumun eline sağlık, kameranın da çok mükemmel çekimi var. Çok teşekkür ederim oğluma da.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Volkan'cığım şöyle gelir misin bir? Bakın. Şu anda gördüğünüz gibi bıçak kullanmıyorum hiçbir şekilde. Şunu aldım.
Sana da mı vereyim? Al sana da vereceğim bak.
Şöyle ve elimi kopardım.
Ay, ay çok nefis olmuş.
Altını görüyorsunuz. Çok güzel.
Ay çok nefis olmuş.
Susamları da yapışmış. Bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın.
Doku testi.
Evet. Şu anda doku testi yapıyorum size.
Ay çok nefis olmuş, çok nefis olmuş.
Bakın.
Bak bak.
İniyor ve kalkıyor.
Heh.
Bakın.
Evet, evet, evet.
Çok güzel içte pişti.
Evet, bir parça Caner'e vereyim, Caner'e verelim.
Şöyle hemen bir tane hemen <laughs> Kaan'a ver.
Al, al, al benim oğlum, al.
Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu ve
Al canım, bu maşallah, al benim. Al bismillahirrahmanirrahim.
Şifa olsun.
Az bakması duramayacağım. Alsam da hemen hemen.
Ay tamam tamam, çok teşekkür ediyorum. Şifa olsun.
Caner çağır, şimdi görüşelim. Görüşmek üzere.
Ay teşekkürler.
<laughs> Biz bunu hemen yiyelim diyeceğiz.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Videolarımızın devamı için sizin bizi izlemeniz gerekiyor. Biz de sizin için buradayız. Güzel yemek tariflerimizle yanınızdayız. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diyorum canım Türkiye.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, evet.